Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumda neler oldu? Altcoin'lerde, Bitcoin'de, Ethereum'da ve gidişat hakkında aslında konuşacaklarımız var. Hem sohbet niteliğinde olacaktır hem de sizlere bildiğim tüm her şeyi aktarmaya çalışacağım. Beğeni ve yorum atanlara teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar, özellikle öğrenci arkadaşlarım varsa çok işinize yarayacak bir olaydan bahsedeceğim. X platformundan da şu an daha yeni yayınladım bunu arkadaşlar. Mantıklı bir olaydı. Ben de sizlere bunu yayınlamakta çekinmedim. Çünkü, çünkü mantıklıydı. Mantıklıysa sizlere sunarım ben de bunu. Coin T R borsası biliyorsunuz Türkiye'nin borsası arkadaşlar ve, ve borsada kaldıraç yok. Sadece spot alımlar var ve etkinlik yapmışlar adamlar. Futbolcu olan Arda Güler'le de anlaşmışlar ve bu sayede de bir etkinlik ortaya çıkarmışlar. Ekran aşağı kaydırarak yorumlar kısmında sabitlenmiş linkten etkinliğe ulaşabilirsiniz. Karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Buradan katılmayı unutmayın. Aksi takdirde yaptığınız her şey boşa gider. Çok basit aslında olay. Kimliği doğrulayanlar direkt olarak iki yüz elli Türk Lirası kazanıyor arkadaşlar. Bu en kolay hedeflerden bir tanesi. Günlük bin T L'lik hacim yaparsanız arkadaşlar iki yüz elli T L kazanıyorsunuz ve üç farklı gün boyunca, yani örnek veriyorum salı günü, çarşamba günü, perşembe günü ayrı ayrı her gün bin liralık hacim yaparsanız da yedi yüz elli T L kazanıyorsunuz. Bu sayede bin lira cebinize indiriyorsunuz. Öğrenci arkadaşlarım bunu çok kolay bir şekilde yapar. Normal öğrenci değilseniz de arkadaşlar normal bir şekilde siz de bunu yapabilirsiniz. Bedavadan gelen bin lira gibi düşünebilirsiniz. Detaylar zaten burada var. Ekstra olarak şurada hacim yaptığınız kadar ödül de geliyor. Yani kalan detayları zaten buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka katılmayı unutmayın buradaki yerden. Etkinlik süresi çok uzun, yani sıkıntı yok. Bir ara tamamlarsınız diye düşünüyorum. Benden de size fayda olmuş olsun. Gayet mantıklı bir etkinlik. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza dönelim. Ne oldu, ne bitti? Arkadaşlar aynı şeyleri sizlere söylemek istemiyorum. Sadece farklı gördüğüm noktalar var. Onları size aktarmam lazım ki gidişat hakkında aslında biraz fikir sahibi olabilelim. Şimdi kısa vade, uzun vade bakacağım. Fakat onun öncesinde de temel analizle başlamak istiyorum bu sefer. Şimdi her zaman bizim beklediğimiz olay paradır arkadaşlar. Para varsa huzur da vardır, bereket de vardır. Hatta yeri geldiğinde sağlık için bile para gerekiyor. Piyasamız için de böyle. Piyasada her şeyin yolunda gitmesi için piyasaya bir havuz lazım, para lazım ve piyasa bunu topladan zaten yükselişe geçmeye başlıyor. Peki bu para geliyor mu artık? Bu para yolda mı? Bakın ben her zaman şunu söylerim. Bazı şeyleri göstererek yaparlar. Yapmak zorunda kalırlar. Bu önümüzdeki dönemde aslında boğa sezonu da kaçınılmaz olmak zorunda. Hemen şey diyeceksiniz. Aa işte nereden biliyorsun? Sen, sen de böyle konuşuyorsun. Sen de pompa veriyorsun diyeceksiniz arkadaşlar. Fakat öyle bir durum yok. Yani piyasalar ortaya çıktığından beri zaten sistem böyle işliyor. Göstere göstere Boğa sezonuna getiriyorlar. Fakat finansal piyasaları okumasını bilene bunu gösteriyorlar. Bilmeyen adam zaten niye yükseldiğini bile bilmez. O yüzden konumuz aslında para. Ve bu para arkadaşlar benim gördüğüm, biliyorsunuz ki benim her zaman bir yorumum vardır. iki bin yirmi altıya doğru özellikle Ekim ayından sonra çok deli bir rally altcoin'lerde yaşanabileceğini düşünüyorum. E biz bu zamana kadar rally yaşamadık mı? Evet arkadaşlar, biz zaten bayağıdır rally'deyiz. Bitcoin anlamında rally'deyiz. Altcoin'ler anlamında değil. Yani benim sizlere verdiğim tarih altcoin'lerin en baba sezonlarından bir tanesinin yaşanacağı tarih aralığı olabilir diyorum. Benim beklentim en azından bu yönde. O zamana kadar neler olabilir diye baktığımızda da tabii ki her zaman söylediğim gibi mini rally neden olmasın? iki kat, üç kat verebilirler mi diye kontrol edince mümkündür arkadaşlar. Bitcoin gitmeye devam ettiği sürece, Bitcoin dominansı bir noktada gevşeyince ve Ethereum'da geri kalmayınca neden altcoin'ler çok dipte kalsın diye. Şimdi benim de demek istediğim aslında şu. Biz zaten rally'deyiz. Bitcoin'e baktığınızda on beş binden yüz on bin. Gayet güzel bir kazanç oranı ve şu anda da sıralama şeklinde gidiyoruz. Ethereum'da son dibini burada yaptığını ben aslında düşünüyorum. bin üç yüz doksanlı seviye bence Ethereum'un dibi olmuştur. Ethereum da daha yeni yeni kendine gelmeye başlıyor. Yani bu süreç arkadaşlar Bitcoin rallisi oldu. Sıra Ethereum rallisinde. Ethereum yükselirken de altcoin rallisine gelecektir. Peki bu para nereden gelecek diye soranlar için de tabii ki dünya yöneten Amerika Birleşik Devletleri'nin pol- ekonomi politikalarının gevşemeye girdiği anda tabii ki kripto varlıklara, hisse senetlerine ve ons altına da yine bir miktar para girer ama tabii ki riskli varlıklar para basım döneminde daha fazla kazandırır. Ve bu süreç çok uzak değil arkadaşlar. Adam, yani adamların eli kolu bir yerde tabii ki sıkışmak zorunda. Tabii ki bir yerden sonra para basmak zorundalar. Zaten kağıt paranın mantığı bu. Örnek veriyorum, ülkemizden baz alırsak en basit örneği zaten ülkemizde arkadaşlar. Parayı basıyorlar, yatırım yapıyorlar ülkeye ve bu sayede ne oluyor? Enflasyon artsa bile Türkiye büyümeye devam ediyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Fakat Amerika ne yapmaya çalışıyor? Halkı ezdirmeden, enflasyon oluşturmadan para basamıyor. Ama para da basmak istiyor çünkü ülkeyi büyütmesi lazım. Yani adamlar artık paradoksta sıkışmış gibi bir şey. Ve bir süre sonra da ülkeyi büyütmek için özellikle Trump başta olduğu sürece o parayı basacaktır arkadaşlar. Başka da çareleri yok. Hiçbir ülke büyümekten vazgeçmez. Mutlaka bir yerden sonra yine büyümek isteyeceklerdir. Büyümek demek para bolluğu demek. Para bolluğu demek ralliler demek. Ve biz bu sürece zaten bir gün gireceğiz arkadaşlar. Sizlerle güzel bir rally yaşayacağız arkadaşlar. Bunu aklınıza kazıyın. Bitcoin on beş bine düştüğünden beri aslında ben sizlerle birlikteyim. Hala da sizlerle birlikteyim. Altcoin'ler yükselirken de sizlerleydim. Düşerken de sizlerleydim. Bitcoin giderken de sizlerleydim. Düşerken de sizlerleyim arkadaşlar. Benim bir yere gittiğim yok. Yani adam akıllı bir rally yaşayana kadar özellikle ben sizlerle kalmaya devam edeceğim arkadaşlar. İletişimde kalmaya devam edeceğiz. Şimdi temel kısmını geçtiğimize göre, yani temel kısım neymiş? Büyümek isteyecekler, para basacaklar. Bu bir yerden sonra olacak. O zamana kadar sabredenler de parasını cukkalayacak, kazanıp gidecek. Başka da çare zaten bu piyasada yok.
Şimdi gelelim Bitcoin'in kısa vadesine. dört saatlik baza aldığımda Bitcoin'i destek dirençleri iyi takip edin arkadaşlar. Sizlere yüz altı bin altı yüz kaybedildikten sonra yüz üç bin civarına kadar düşme olasılığı artacaktır. Çünkü son destek zaten bu kısımlarda diye aktardığım bölgeydi. O bölgeye kadar gevşedi. Buradaki yükselen trendini korumaya devam ediyor. Şu anda da gördüğümüz şu aslında yüz altı bin altı yüz bölgesinin üzerinde kalmaya çalışan bir Bitcoin mevcut ve şu kısımdan bir düşen trend aldığımızda gördüğümüz aslında ne? Biraz daha yolu var. Yani yüz sekiz bin, yüz sekiz bin beş yüzlere kadar yükselme şansı artacaktır. Buradaki trendi bozmadığı sürece problemimiz Bitcoin'de yoktur arkadaşlar. Kısa vade alsat indikatörüme göre de kırmızı bölgeye giriş yapmıştık. Fakat burada tekrardan turuncu mavi yukarı kesince aynı şurada olduğu gibi arkadaşlar yeni bir yükseliş dalgasına başlama şansımız artacaktır. Az bir yer kaldı. Şöyle yüz sekiz yüz dokuz aralığına kadar yükselirsek yeni bir rekora doğru gitme şansımız artacaktır. Bitcoin'deki son durumumuz da bu şekildedir. Geliyoruz Ethereum'a, ardından da altcoin'ler hakkında konuşacağım. Ethereum zaten dibini yaptı bence. Benim indikatöre göre en azından dibini yaptı ve sizlere bir tane trend vermiştim. Bu noktadan yine döneceğinden bahsettim. iki bin beş yüzü kaybetmediği sürece problem yoktur dediğim noktaydı. Kaybetmedi ve yine tepki aldı. Şimdi takip etmemiz gereken şu. Şuradaki son tepe neresi? iki bin altı yüz seksen. Bu bölge aşıldıktan sonra ilk hedefi iki bin yedi yüz altmış yedi bölgesi olacaktır. Ethereum'da trend bozulmadığı sürece altcoin'lerden de ümidi kesmemize gerek yok diye düşünüyorum. Peki senin indikatöre göre haftalık bazda orta vadeli al sinyali yandı mı? Henüz daha yanmadı arkadaşlar maalesef. Fakat o yolda gidiyoruz. Günlük bazda ise arkadaşlar son olarak kırmızı yakmıştı biliyorsunuz ki burada bana sat demişti ve üç bin dört yüzlü bölgelerden kendisi şöyle nereye kadar? bin üç yüz bölgesine kadar düşmüştü. Ardından da şurada yeşil yaktı ve bana dedi ki Ethereum artık iki bin üç yüz iki bin dört yüz civarından alabilirsin ve hala da karda kalmaya devam ediyoruz bu indikatöre göre. Bunu kapatıyorum şimdi. Teknik anlamda bir sıkıntımız zaten yok. Ethereum bazında söylüyorum. Bunu da artık geçiyorum ve şu pariteye geliyorum. Ethereum Bitcoin paritesi. Ne demek bu? Arkadaşlar Ethereum'un Bitcoin'e bölünmüş hali diyebiliriz kısacası, böyle anlatayım. Yani Ethereum'un Bitcoin karşısındaki değeri aslında. Baktığımızda Ethereum Bitcoin paritesine göre Ethereum Bitcoin karşısında sürekli olarak erimiş. Nereden beri? iki bin yirmi iki Eylül ayından beri. iki bin yirmi iki Eylül ayından beri arkadaşlar neredeyse üç yıl olacak yani öyle söyleyeyim sizlere. Peki bu süre normal midir diye baktığımızda önceki düşüş vaktine bakıyoruz. iki bin on sekiz Şubat ayından nereye kadar arkadaşlar? iki bin yirmi Ocak ayına kadar. Yani iki yıl boyunca burada Ethereum Bitcoin karşısında hep değer kaybetmiş. Şimdi günümüzde ise bu süre üç yıla çıktı. üç yıl boyunca Ethereum ezilmiş ve sizlere verdiğim bölgede giriş yaptıktan sonra artık toparlama vaktinin geldiğini düşündüğüm dediğim nokta aslında bu kısımdı. Ta buralardayken bu kısmı belirtmiştim. O noktaya kadar geldi ve şu anda da Direnci aşmaya çalışıyor. Ve buradaki direnç aşıldıktan sonra da bu sefer Ethereum Bitcoin'i biraz daha sollamaya başlayacaktır. Bu süre zarfında da altcoin'lere çok manyak bir can gelecektir arkadaşlar, öyle söyleyeyim sizlere. Yani bundaki olay da bu şekilde. Geliyoruz Tether dominansına. Beyaz bölgeden tepki aldık, yukarı döndük. Biliyorsunuz ki Tether dominansı yukarı çıkarsa piyasa düşüyor. Tether dominansı aşağı düşerse bizim piyasamız yükseliyor. Ve biz buradaki desteği aşağı yönlü kırarsak, dört nokta otuz yediyi kırarsak bu sefer, bu sefer buradaki en önemli, en kritik sarı bölgeye kadar gevşemiş olacağız. Ve bu süre zarfında da zaten Bitcoin tekrardan yüz sekiz yüz on bölgesini görmüş olur. Altcoin'ler de biraz canlanır ve rally mini mi yoksa devasa mı olacağının kararında şuradaki sarı bölgenin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte olacaktır. üç nokta seksen bölgesi. Yine o bölgeyi işaret ediyorum. Bu bölge her zaman benim için en önemli bölgelerden bir tanesi arkadaşlar. Anlık bilgilendirmeler isteyenler varsa X platformuna analiz coin bir yazarsanız karşınıza zaten çıkacağım. Instagram'dan da hikayeler kısmında kendi hayatımı paylaşıyorum. Buradan da postlar paylaşıyorum. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Geliyoruz Amerikan borsalarına, Nasdaq tarafına arkadaşlar. Çünkü burada önemli olan şu, genelde Nasdaq zirveye yaklaştığında biraz yavaşlıyor piyasa. Ve biz çok az bir noktamız kaldı aslında. Bunu günlük bazda gösterirsem çok daha net anlayacaksınız. Bakın bizim Nasdaq bölgesinde zirvemiz yirmi iki bin iki yüz elli yedi bölgesi. Biz şu anda yirmi bir bin altı yüz altmış iki bölgesindeyiz. Az bir yer kaldı. Son zirveyi Nasdaq aşabilirse bu sefer Bitcoin'e de cesaret gelecektir ve yukarı yönlü devam edeceğiz. Grafikler bunu söylüyor bizlere. Şimdi arkadaşlar gelelim altcoin dominansına. Bizlere söylüyor ki ben buradaki desteği kırdım, retestimi yaptım, hala daha üzerinde değilim. Yani buradaki tehlike devam ediyor aslında benim gördüğüm. Çünkü yedi virgül yetmiş beş üzerine altcoin dominansı atamazsa bu sefer düşüş trendi devam edecek. Farkındaysanız arkadaşlar artık alçalan diplere doğru gitmeye başladık. Bu da ayrı bir sıkıntıdır. Yani yükselen trende dönmemiz için birazcık daha bizim vakit geçirmemiz gerekiyor. Aceleye gerek yok. Aşağısı komple boş altcoin dominansına göre ve birazdan Bitcoin dominansına da geleceğim. Karşılaştıracağız zaten. Yani altcoin dominansındaki bu boşluk tabii ki çok korkutucu. Hala daha ne olacağını burada kestiremiyoruz. Çünkü tehlike var. Bize tehlike olduğunu söylüyor. O yüzden Bitcoin dominansı bu süreçte bize çok yardımcı olacaktır ve baktığımızda da aslında Bitcoin dominansına hala da arkadaşlar biz desteği korumaya devam ediyoruz buradaki ve yeşil bölgeye temas ettiği an genelde altcoin'lere biraz daha can gelmeye başlayacaktır. Biraz daha yolumuz yani var ve geniş tabloyu sizlere gösterdiğimde ise hala da Bitcoin dominansında zirve gelmemiş olabilir arkadaşlar. Böyle bir durumumuz var. Bu bölge yetmiş civarı. Buraya kadar boşluğu mevcuttur. İsterse yapar. Şimdi arkadaşlar bana şunu söyleyeceksiniz. Bir sürü altcoin çıktı, bir sürü işte deli gibi projeler var, işte Solana var, o var, bu var derken eski piyasadaki gibi Bitcoin dominansı yetmişi göremez diyeceksiniz. Fakat Öyle bir matematik yok. Yani gerekirse altcoin'leri ezer geçerler. Gerekirse o çok büyük market cap'li coin'leri yarısını yok ederler. Yani piyasa değeri anlamında söylüyorum. Parayı çıkartırlar. Bitcoin'i bir şekilde baş tacı etmeye devam ederler. Burada sorulması gereken soru aslında Bitcoin dominansının zirvesi neresi değil. Bitcoin acaba zirve yaptı mı sorusunu sormamız lazım. E benim gördüğüm daha yapmadı arkadaşlar. Biraz daha yolu var diye düşünüyorum. Tabii ki bu olduğu sürece de ne olacak? Genelde Bitcoin dominansı güçlü kalacak Bitcoin zirve yaptığı sürece. O yüzden de hala daha vakit olduğunu düşünüyorum. Yani Ekim-Kasım ayından bahsediyorum ya ben. O çok başka bir boyut. Yani büyük bir altcoin sezonu bekliyorum o süreçte. Ama onun öncesinde de iki kat, üç kat yükselişleri de kaçırmak istemeyiz. O yüzden de ne yapmamız lazım? Bu grafikleri komple takip etmek zorundayız. Özellikle belirli bölgeler aşağı kırılırsa, örnek ver dersen U S D T dominansı veya örnek ver dersen Ethereum'daki iki bin sekiz yüz bölgesi, örnek ver dersen Bitcoin'deki son zirve, bu bölgeler kırıldığı sürece yükseliş potansiyelimiz artacaktır. Yani komple işte dev altcoin sezonuna bel bağlamanıza gerek yok. iki kat, üç katlık yükselişlerde bu süre zarfında gelmesi için belirli şartların oluşması lazım. Özellikle altcoin dominansının da biraz adam olması lazım yani öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ya biraz fazla konuştum, biraz fazla kafanızı ağrıttım. Son bilgilendirmeyi tekrardan yapayım. Aşağıda yorumlar kısmında linki bıraktım. Coin T R borsasının çok avantajlı bir durum. Direkt olarak bin lira cebinize koyarsınız arkadaşlar. Bayram öncesi de aslında harçlık olur sizlere. Şuradan kaydolmayı unutmayın. üç farklı gün içerisinde bin liralık hacim yapanlar olursa da yedi yüz elli T L cebine koyacak. Bu bence en önemli görevlerden bir tanesi. Aklınızda bulunsun. Şimdilik bu kadar olsun. Daha fazla kafanızı şişirmeyeyim arkadaşlar. Bu arada sizlerle dertleşmeyi çok seviyorum. Bu attığım tweet'in yorumların hepsini okudum. İyi ki varsınız. Hepinizi anlıyorum. Hepinizin derdini de anlıyorum. Ama bir para kazanılacaksa bazen zamandan da fedakarlık yapmak lazım. Ve aslında bu geçirdiğimiz aylar, yıllarda bir süre sonra komik gelecektir. Çünkü parayı kazandıktan sonra arkadaşlar o geçirdiğiniz günleri biraz da böyle şakaya vurarak anlatmaya başlıyorsunuz. Umarım öyle bir senaryo yaşarız. Umarım aksi olaylar çıkmaz ve bu yolda da birlikte yürümeye devam ederiz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Beğeni ve yorum atanlara kalpten teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.